Ali Yaman'ı ağırlayacağız önce. ORDEF Genel Sekreteri kendisi. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Fırtına var, yağmur var. Dedik ki bugün herhalde belki katılmaz olur ama etrafımıza baktığımızda hiç de öyle bir durum yok.
Evet. Ya ben de sabah e, açıkçası çok korktum. E, fırtına, yağmur. E, valilik biliyorsunuz mesaj da attı. Nasıl geçer acaba diye düşünürken e, sabah buraya bir girdim, alan inanılmaz bir şekilde dolu. Yine Ordulu hemşehrilerimiz bizi e, bugün de yalnız bırakmadılar. E, tabii bu bizim adımıza, Ordu adına çok güzel bir şey, önemli bir şey. Yani biz burada e, bu kalabalığı sağlıyoruz. Ordu Dernekleri Federasyonu olarak valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, on dokuz ilçe belediyemiz e, İstanbul'da güzel bir ordululuk mesajı veriyoruz. Ordular adına ben açıkçası çok mutlu oldum. Kendi adımıza da mutlu oldum ki e, yaklaşık üç aydır bu konuyla alakalı koşturuyoruz. Demek ki güzel e, işler yapmışız. Güzel izlenimler vermişiz ki vatandaşlarımız bugün de yağmur ve fırtına olmasına rağmen bizi yalnız bırakmıyorlar.
Siyasiler yoğun ilgi gösteriyor Ali Bey. Onu nasıl değerlendireceksiniz?
Evet. Tabii e, aslında bu iş e, siyasileri daha çok yarıyor. Biz onlara bir altyapı hazırlamış oluyoruz. iki bin yirmi dört yılında bir e, yerel seçim var. E, dün AK Parti İstanbul İl Başkanımız buradaydı. on dokuz ilçemizi tek tek gezdi, oturdu. E, üç buçuk saat bir zaman ayırdı. Bu bizi çok mutlu etti. E, açılışımızda e, çok yoğun bir protokol ekibimiz vardı. E, biz Ordu olarak, yani ORDEF olarak özellikle bu konuya dikkat ediyoruz. Tüm siyasi partilerimizi tek tek davet ediyoruz. E, hiçbir ayrımcılık yapmadan. Çünkü e, bizim siyasetimizde, Ordu siyaseti de özellikle hani tüm siyasi partilerin üstü e, Ordu siyaseti yapıyoruz. Bütün siyasilerimize kapımız açık. Siyasilerimiz geliyor, parti ayrımı fark etmeksizin. İnsanlarla, vatandaşlarımızla kucaklaşıyorlar. E, memleket hasreti gideriyorlar. E, bu tabii onlar için de çok önemli. Hem kendilerini gösteriyorlar, hem vatandaşlarımızla buluşuyorlar. Biz tabii burada e, bir yerel seçim sürecine giriyoruz. E, biliyorsunuz her anlamda bu lobi çalışmasını biz yapıyoruz. İnşallah e, iki bin yirmi dörtte İstanbul'da daha fazla belediye başkanı, başkan yardımcısı, meclis üyesi, muhtarlar e, ordulu olarak görmek istiyoruz. E, bununla alakalı da var gücümüzle çalışıyoruz. E, İnşallah siyasilerimiz de zaten ordunun gücünü görünce e, karar aşamasında mutlaka bunları da değerlendirecektir. E, ona göre tavırlarını işte koyacaklardır. E, bu bu şekilde oluyor. Yani bu lobi çalışması, siyasetçilerimiz bize sahip çıkacak. Biz ordular olarak ordulu hemşehrilerimize, siyasetçilerimize sahip çıkacağız. Dolayısıyla böyle böyle güçlenmiş olacağız Gökhan Bey.
Çok teşekkürler Ali Bey. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Burada yayın yapıyorsunuz dört, dört gündür. Ee, başarılar diliyorum tüm Altaş ailesine, e, kameraman arkadaşlarımıza, e, rejide bulunan arkadaşlarımıza, Ordu, Ordu'ya da buradan selam gönderelim. E, teşekkür ediyoruz.
Aleykümselam diyelim.
Çok sağ olun, var olun.